Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve Samet'le beraber.
BeamNG Drive oynuyoruz arkadaşlar. Oyunun amacı arabaları kaza yaptırıp dağılmalarını izlemek. Çok eğlenceli ve güzel bir oyun bence.
Evet arkadaşlar, şimdi arabalarla pistlerden uçacağız, kayacağız, kazalar yapacağız.
Şimdi ilk başta şu ileride gördüğünüz bir tanker var. Ona bu arabayla çarpacağım.
Tanker sağ, büyük ihtimal şey kalacak, sağ kalacak. Bizim arabamız çok küçük çünkü dedim ben, bakın.
Evet, aşağıdan geçtik. Gerçekten inanılmaz. Şimdi o zaman ne yapıyorum hemen?
Yeni bir araba seç bence. Arkadaşlar bir sürü araba. Benim en sevdiğim renk yeşil olduğu için yeşili düşünüyorum. Çok tatlı yeşiller var mesela.
Şöyle yeni bir araç seçtim. Gördüğünüz gibi.
Rengi çok güzel.
Değişik bir araç. Elektrikli sanırım çünkü motor sesi yok bunda. Ve çok da hızlı gitmiyor gibi.
Samet şu rampalardan atlasana.
Önce şu tankeri bir çarpacağım güzel bir şekilde.
Arkadaşlar 1, 2 ve
Evet, hızlanmadı ki araç.
3. Oh.
Evet, gerçekten <laughs> inanılmaz. Şimdi ne yapıyoruz?
Arkadaşlar yeni bir araba seçelim. Ama bu araba takipçilerimizin en çok sevdiği renklerden olsun. Sıra sıra her rengi deneyelim. Pembe yapalım.
Pembe varsa yaparız.
Pembe yapalım arkadaşlar seviyorsa. Mavi yapalım, yeşil yapalım, kırmızı, siyah ve beyaz yapalım arkadaşlar.
Oha, burada değişik bir polis arabası var.
Arkadaşlar siz büyük ihtimal bu renklerin çoğunluğunu seviyorsunuz yani. Çok kişi bu renkleri seviyor diye biliyorum. Mesela bizim sınıfta şey olduğunda herkes böyle soruluyor işte anket. Anket yapıyorlar ve genellikle bu renkler çok şey oluyor, çıkıyor. Arkadaşlar bu yüzden yeşil, zaten yeşili yaptık başta. Mavi, kırmızı, beyaz, sarı ve siyah renkleri yapacağız arkadaşlar.
İlk başta siyahla başladık çünkü gördüğünüz gibi polis arabamız siyah. Bu araba da bayağı hızlanacak gibi, baksanıza nasıl gidiyor.
Yeşil ve siyah aradan çıkarttık. Sadece arkadaşlar beyaz, kırmızı, neydi Samet?
Siyah dedin, siyah da aradan çıkarttık.
Mavi, mavi, siyah, kırmızı.
Ve oha. Arkadaşlar şuna bakın.
Ve of.
Arkadaşlar kırmızı, mavi ve sarı kaldı. Şimdi kırmızı ve araba alalım Samet. Sonra sarı ve mavi alalım.
Hemen onu da yapalım.
Arkadaşlar eğer hani gözden kaçırdığımız bir renk varsa sizin sevdiğiniz, kusura bakmayın yani şu an anket yapabilme şansımız olsa yapardık ama kırmızıyla devam ediyoruz.
Evet, şu an kırmızı bir araba aldım.
Geri kalan mavi ve sarı. Onları da yapacağız. Samet bir de turuncu yapalım. Belki turuncu sevenler de vardır.
Tabii yapalım onu da bundan sonra ya. Şimdi ne yapacağım? Şimdi şuradan uçmayı deneyeceğim. Ama düzgün bir şekilde kullanmayı deneyeceğim. Sürekli uçarsak olmaz.
Arkadaşlar en sevdiğiniz renklerden böyle arabalar yapacağız. Geri zaten pek bir renk kalmıyor aslında. Ha bir de pembe yapabiliriz.
Oo, arkadaşlar arabanın önü dağıldı.
Samet bir de pembe yapalım.
Şimdi arkadaşlar size çok eğlenceli bir şey göstereceğim. Bakın. Ay olmadı. <laughs>
Zor.
Zort.
Oo.
Gördüğünüz gibi arabaları böyle kendimize yakabiliyoruz.
Samet şimdi git sarı ve sarı rengi yap. Sonra pembe ve mavi renk kalıyor zaten. Arkadaşlar her rengi yapmaya çalıştık gerçekten. Ha bir de turuncu.
Oha, bu çok değişik bir yeşil.
Bence şu turuncuyu al direkt. Hani turuncuyu yapacaktık ya. Evet o turuncuyu al. Turuncu da aradan çıksın. Ve mavi ve pembe kalsın arkadaşlar. Sarıyı yaptık mı? Yapmadık galiba. Mavi, pembe ve sarı. Arkadaşlar mavi kaldı, pembe kaldı, bir tane de sarı kaldı. Onları da yaptıktan sonra tamamlanacak.
Bunları unutma Zeynep. Şimdi araç gördüğünüz gibi deli gibi hızlanıyor. Bununla böyle şuradan geçebilir miyim diye merak ediyorum açıkçası.
Geçemezsin Samet.
Bence geçerim.
Geçersen
Ama burası tümsek ya. Bu nasıl? Oha.
dedim sarı yapalım hadi.
Direkt çarptık zaten. Ama dağıtmadık da arabayı.
Arabayı dağıttıktan sonra sarı, pembe ve mavi yapıyoruz. Arkadaşlar her rengi yapmaya çalışıyoruz gördüğünüz üzere.
Burada renkleri yaptıktan sonra uçurum açacağım. Uçurumdan otobüs süreceğim.
Oo.
Manyak gibi çarpılacak böyle araba.
Arkadaşlar bakın gördüğünüz üzere Samet'le her araba rengini sizin sevdiğiniz renklerden yapmaya çalışıyoruz. Eğer arasında hani unuttuğumuz ve sizin sevdiğiniz renkler varsa lütfen yazın. Belki bununla ilgili bir video daha gelir. O zaman da onları kullanırız.
Şimdi ne yapıyorum? Hemen diğer renkleri de yapacağım.
Şimdi Samet bir de mavi yapacaktık.
Hangi araba olsun?
Bu araba biraz eski gibi gözüküyor ama sonuçta araba. Şimdi sadece pembeyle sarı kaldı arkadaşlar.
O arabayı kontrol edemiyorum. Direkt drift atıyor.
Ay, şu an maviyi seven arkadaşlarımız varsa çok güzel bir renk yani. Benim yeşilden sonra en sevdiğim renk siyah. Ama ondan sonra mavi. Çünkü ben maviye bayılıyorum. Benim en sevdiğim renkler sıralaması yeşil, siyah ve mavi. Maviyi sevenler gerçekten çok zevkliler. Bakın.
Bu araba gitmiyor ki arkadaşlar.
Biraz
Bakın şu an sadece ileri tuşuna basıyorum. Kendi köşeye dönüyor. Bu arabayı kullanamıyorum ben.
en iyisi.
Ben bu arabayı en iyisi değiştireyim.
Arkadaşlar o zaman biz Samet sen yeni model bir arabayı mavi yap. Arkadaşlarımıza haksızlık oldu.
Dışarıda bir şey patlıyor lan.
Arkadaşlar havai fişek mi patlatıyorlar, silah mı?
Havai fişek patlıyor. Tamam otur. Otur otur.
Ay ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben çok panik atak bir insanım. Dur yap bakayım.
Evet, Zeynep'i kaybettik arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Otur.
Bahçemizde havai fişek patlatıyorlar şu an. Bahçemizin dibinde. Yalnız çok güzel kırmızı falan da var. Arasında çok güzel gerçekten de ödümüz koptu yani videonun arasında.
Silah atıyorlar sandım ya.
Sarı da yapmışsın. Ben de silah atıyorlar sandım arkadaşlar.
Başka ne renk kalmıştı?
Pembe kalmıştı. Tek pembeyi de yapalım.
Evet.
Sametciğim video böyle birazcık uzun olsun. Daha 2-3 dakika olmuştur belki. Ve biz pembe de yapalım. Araya aklımıza geldi. Mesela gri yapalım. Evet ama pembeden önce gri yapalım bence.
Ha, pembesi var bunun.
Bak pembe altta. Samet
Hayır, başka seçtim.
Ay çok tatlı yalnız pembişi.
Şöyle bir jibe hiç pembe yakışmadı bence ya. Ben pembeyi sevmiyorum.
Arkadaşlar öznel diye bir şey var biliyorsunuz değil mi? Mesela ben pembeyi severim, başka birisi sevmez. Herkesin kendi kararı olur bu. Siz maviyi seversiniz, ben sevmem mesela. Bu öznel bir şey. Ama bence rengi çok güzel arkadaşlar. Şimdi aslında biz her rengi bitirdik gibi. Ama büyük ihtimal griyi seven arkadaşlar da vardır.
Otobüsü de gri yaparız uçurumda.
Evet. Arkadaşlar bu arada az önceki patlama için üzgünüz yani. Bizim de haberimiz yoktu. Havai fişeği bir patlattılar, bir baktım camdan. Evin dibinde havai fişek patlattılar <laughs> arkadaşlar bu arada.
Şimdi arkadaşlar hemen burayı kesiyorum, yine haritaya.
Çok üzgünüz. Arkadaşlar <laughs> gördüğünüz üzere biz Samet'le beraber dağın tepesine çıktık ve böyle koskocaman bir otobüs çıkardık.
Arkadaşlar biraz da hani renkler. Arkadaşlar gri yapacağımı söylemiştim. Hem gri var, hem turuncu, hem beyaz var. Hem de sarı var arkadaşlar. Sarı, turuncu ve beyaz sevenler de çok şanslı şu an.
Yalnız arkadaşlar otobüs şu an böyle kaldı.
<laughs> Bu arada arkadaşlar biz beyaz araba çıkarmamıştık galiba. Şu an beyaz araba çıkarmamıştık ve alın size beyaz araba. Şu an sarı, turuncu ve beyaz sevenler, bir de gri sevenler çok şanslı. Çünkü hepsi bir otobüste birikti. Bakar mısın? Çok güzel gözüküyor. Oo Samet.
Evet, ben bu dağdan nasıl bu otobüsü aşağı atacağım arkadaşlar? Çok güzel bir soru. Zaten camları falan kırıldı hemen. Baksanıza.
Ay arkadaşlar. Keşke daha sağlam bir şey alsaydık Samet.
Sağlam bir şey değil de güçlü bir şey lazım. Bu otobüs gitmiyor. Heh, indim.
Ay gidiyor gidiyor.
Allah.
Ay gidiyor arkadaş.
Gidiyor, gidemedi.
Arkadaşlar şöyle hayalimdeki düşme, böyle uçma falan. Ay, Samet denize gitsene.
Denize gideyim.
Arkadaşlarımız şimdi, arkadaşlarını seviyorsan bir denize atla onunla.
Bu otobüs gitmiyor ya. Ben bunu en iyisi sileyim.
Evet.
Arkadaşlar sonra yeni bir otobüs açayım şuraya. Bu sefer buraya koyacağım arkadaşlar.
Samet, eğer takipçilerini seviyorsan o arabayla suya atlayacaksın.
Tamam, o zaman ne yapayım biliyor musun? Otobüsü boş ver.
Ufak bir araba al bence.
Ufak bir araba alayım evet.
Evet ufak, çünkü arkadaşlar gitmiyor ya burada. Biz evet beyaz, çünkü biz beyazı unuttuk arkadaşlar.
Ne renk alayım? Bunu da beyaz alayım hadi. Aa!
Bu da beyaz severlere gelsin diyecektim de.
Niye yukarıdan başladı ki?
Bilmiyorum. Arkadaşlar bu da beyaz sevenlere gelsin.
Hı, şöyle. Yeşil oldu bu ama olsun.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın ama diğer videomuzda biz de beyaz yaparız.
Evet, denize giremeden yere çakıldım şu an.
Samet nasıl araba kullanıyorsun? Takipçilerimiz için suya atlayacaksın alt tarafı. Ufak bir motor yok mu?
Şöyle yeni bir araba aldım.
Evet bu da yeşil oldu.
Umarım bir ağaca falan çarpmam. Kayaya çarptım ve <laughs> evet, tampon düştü.
Samet sen... <laughs> Samet koş koş çabuk. Bir yerine bir zarar vermeden git artık.
Ya düz araba sürüyorum, araba uçuyor kaçıyor, bir şeyler oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar Samet bir dahakini beyaz yap bari. Takipçilerimize haksızlık yapmayalım.
Hemen unutmadan şuradan beyazı seçiyorum.
Beyazı yapamadık arkadaşlar ve hani beyaz seven arkadaşlarımıza yani haksızlık olmasın. Ben haksızlığı seven bir insan değilim.
Şimdi şu denize gidene kadar yavaş sürmeye çalışacağım.
Aa, Samet içinden geç. Samet bu mu senin yavaşın?
En fazla bu kadar oluyor ve araba nasıl ters dönebiliyor ya?
Samet burada başlat bak, uzaklara gitme. Sonra araba bayağı bir hasar görüyor. Biz bir tane arabayı kullanamadıydık ya, mavi miydi?
Mavi de evet.
Mavi yapalım bir daha çünkü beyazı burada kullandık arkadaşlar. Ama olsun ya, diğer videoda tekrar tekrar hepsini tekrar yaparız biz size. Samet bununla ilgili bir video daha gelir mi?
Gelir.
Bence de gelir. Zaten Hello Neighbor videosu da atacağız arkadaşlar tekrardan. Bu sefer efsane bir challenge gelecek. Ama şimdi challenge söylemek istemiyorum. Ve takipçileri için, takipçileri için Samet şu an suya atladı, denize atladı. Arabanın haline bakar mısınız? Biz burada kaldık bu arada.
Evet, şimdi bu haritada da çok bir şey olmadığını öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Guluk guluk. Evet.
Şimdi çok manyak hareketli bir harita açacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni bir haritaya geldim hemen.
<laughs> Wow, mükemmel bir harita.
Burada karşıdaki kocaman bir yere atlayacağız, bir gemi.
Şu an insanlar beni cringe görüyor. Çünkü az önce çok kötü bir seslem. Ya ne güzel bu harita.
Ve evet, araç gitmiyor çünkü ufacık alan ya. Çok zor araç kullanımı var burada.
Niye buraya seçtin o zaman Samet?
Daha önce oynamadığım için.
Takipçilerin mi suçu?
Allah Allah.
Takipçilerimizin mi suçu var?
İşin gücün zaten bana suç atmak ya. Oha, nasıl gittim ben?
Arkadaşlar biz Samet'le şöyle bir şey düşünüyoruz. Diğer bölümde bakın kesinlikle yorumlara yazın. Diğer bölümde adlarınızla beraber hangi renk istediğinize bakacağız.
Evet, öyle bir şey. Evet, Zeynep öyle bir karar aldı arkadaşlar.
<laughs>
Benim haberim yok.
Gerçekten bunu yapacağım arkadaşlar ben.
Ben yapacağım, sen yapmayacaksın.
Hayır, kanal benim sonuçta değil mi Samet?
Ağlama.
Sen konuk oyuncusun. <laughs> Arkadaşlar bakın. Atıyorum. Biri atıyorum adı Sude. Oradan istediği şey yazsın. Kanalın adını okuyacağız. Ve onun istediği rengi yapacağız. Diğer Hello Neighbor videosunu da sakın kaçırmayın. Eğer kaçırırsanız çok fena şeyler olabilir. Samet, sence bu kadar yeterli mi?
Değil çünkü gemiye atlamadım daha.
Arkadaşlar Samet'e yeterli mi diye sorarken şöyle sordum. Bu arada yeterli mi? O anladı zaten de. Gemi atlayacakmış beyefendi.
Evet, gemiye atlayacağım, bu haritanın olayı o zaten.
Arkadaşlar Samet'in ben seçeceği haritaya, haritanın içinde bir gariplik var sanki. Ufacık harita seç. Bu arada dışarıdan sesler geliyorsa çok üzgünüz. İnsanlar dışarıda dolaşıp ses yapıyorlar. Az önceki havai fişek zaten olayında size ses geldi mi bilmiyoruz ama.
Şu an araba gitmiyor.
Oh Samet.
Ne yaptığımı bilmiyorum. Evet araba gerçekten gitmiyor. Bozdum sanırım oyunu.
<laughs> Arkadaşlar, madem videoyu buraya kadar izlediniz, niye bir kere like atıp bir kere abone olmuyorsunuz? Arkadaşlar bakın videolarımıza çok emek veriyoruz. Sadece bir kere like atsanız bile yeterli arkadaşlar. Bugün <laughs> bu arada Samet'in araba yaptığı şey.
Evet, burada bitirelim, ben beceriksizce oynadım çünkü şu an.
Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın. Ha, bu arada kanala abone olun.